Çağrı ve küçük kardeşi Tuğrul, babaları Mikail'i genç yaşta kaybetmiş, dedeleri Selçuk Bey'in himayesinde büyümüşlerdi.
Böyle tutun, sıkıca.
Çağrı erken yaşlardan itibaren at sırtında, kılıçta ve okçulukta gösterdiği doğal yetenek ve ağabeylik sorumluluğuyla öne çıktı.
Şimdi yayı gerin. Aferin aslanlarım. Gözünüz hedefte olsun.
Selçuklu Birliği'nin kaderi, amcaları Arslan Yabgu'nun Gazneli Sultan Mahmud tarafından esir alınmasıyla belirsizliğe düştüğünde, liderlik boşluğunu dolduran ilk kişi Çağrı Bey oldu.
Seize the king!
O ve kardeşi Tuğrul birbirlerini mükemmel şekilde tamamladılar. Tuğrul, siyasi vizyonu ve otoritesiyle kabileleri bir arada tutarken, Çağrı Bey ordu komutası ve fetih coşkusuyla birliğin hareketli gücü oldu. Çağrı Bey'in ilk büyük başarısı ve Selçukluların siyasi yönünü belirleyen hamlesi keşif seferleriydi. Gaznelilerin baskısı ve yeni otlak arayışları nedeniyle Çağrı Bey yaklaşık bin on sekiz ile bin yirmi bir yılları arasında sadece bin beş yüz süvariden oluşan küçük ama seçkin bir kuvvetle batıya doğru akın başlattı. Hazar Denizi'nin güneyinden geçerek Bizans İmparatorluğu'nun doğu sınırlarına ulaştı. Bu basit bir yağma akını değildi. Çağrı Bey, bölgedeki kaleleri, Bizans'ın gücünü, savunma zafiyetlerini ve en önemlisi Anadolu'nun yerleşime uygun bereketli topraklarını bizzat gözlemledi. Çağrı Bey, geri döndüğünde kardeşi Tuğrul'a getirdiği haber Selçukluların kaderini değiştirdi. Anadolu, Bizans'ın zayıf yönetimi altında parçalanmış ve fethe hazırdı. Bu rapor, Selçukluların siyasi ve askeri enerjisini kalıcı olarak batıya yönlendiren ilk büyük adımdı. Çağrı Bey'in keşif raporları, kardeşlerin Horasan'da Gaznelilere karşı yürüttüğü yıpratma savaşı doktrinine güç kattı. bin kırk Dandanakan Muharebesi'nde Çağrı Bey ordunun fiili başkumandanı olarak kritik rol oynadı. Gazneli ordusu yorgun ve susuzken Çağrı Bey'in yönettiği Selçuklu süvarileri hilal taktiğini ustalıkla uygulayarak düşmanı çembere aldı ve kesin bir zafer kazandı. Zaferin ardından siyasi liderliği ve sultanlık unvanını kardeşi Tuğrul Bey alırken, Çağrı Bey, Türk töresine uygun olarak hükümdar ortağı Melik sıfatıyla Merv şehrine yerleşti. O devletin askeri gücünü temsil etti, doğu sınırlarını korudu ve fetih hareketlerini planladı. Bu güçlü iş bölümü, Büyük Selçuklu Devleti'nin hızla merkeziyetçi bir yapıya kavuşmasını sağladı. Çağrı Bey, Tuğrul Bey'in Bağdat'a ve Batı İran'a odaklandığı dönemde keşfettiği topraklara, Anadolu'ya yönelik akınların en büyük destekçisi ve planlayıcısı oldu. Çağrı Bey'in teşviki ve komutası altındaki kuvvetler, amcazadesi Kutalmış Bey'in de aralarında bulunduğu Bizans ve Gürcü kuvvetlerine karşı Erzurum yakınlarında büyük bir meydan savaşı kazandı.
Bu zafer, Türklerin Anadolu'da Bizans'a karşı kazandığı ilk büyük zafer olarak tarihe geçti. Çağrı Bey, bu zaferle Anadolu'nun geçici akın bölgesi değil, kalıcı yerleşim hedefi olduğunu kanıtladı. Çağrı Bey sadece başarılı bir komutan değil, aynı zamanda hanedanın sürekliliğinin teminatıydı. Kardeşi Tuğrul Bey'in çocuğu olmadığı için Çağrı Bey'in oğulları tahtın geleceğini temsil ediyordu. Çağrı Bey, hayatı boyunca Tuğrul Bey'e mutlak destek vererek devletin birliğini korudu ve oğullarını büyük görevlere hazırladı. Çağrı Bey, bin elli dokuz yılında vefat etti. Onun en büyük mirası Selçuklu İmparatorluğunu zirveye taşıyacak olan Malazgirt Fatihi unvanını alacak oğlu Alparslan'ı yetiştirmiş olmasıydı. Çağrı Bey, keşifleri, askeri dehası ve hanedanlığa bıraktığı güçlü varislerle Büyük Selçuklu Devleti'nin askeri ruhunu ve Anadolu fethinin öngörüsünü temsil eden efsanevi bir liderdir.